Ne olursunuz bu insanlara yaşama hakkı tanıyın.
3 oda bir salon 400 liraya oturuyorum.
Acımasız davrandıklarını düşünüyorum açıkçası.
Mültecilerle alakalı diye düşünüyorum genel olarak.
Konya'nın endeksine baktığımda %179, bu İstanbul'da %228.
Bundan fırsatçılık yaratan halkımız.
Konya'da son dönemde ev kiralarında bir artış meydana geldi. Biz de Rapor Sokak'ta ekibi olarak vatandaşlara ev kiraları hakkında ne düşündüklerini sorduk. Buyurun izleyelim. Artan ev kiraları hakkında ne düşünüyorsun?
Ani yükseliş çıktı. Fiyatlarımız çok yükseldi. Hatta ev sahiplerimizin sayesinde dışarıya atılıyor. Ama benim ev sahibim dört dörtlük. Benden bu kadar.
Ne kadar kira diyorsunuz?
Ben kiram 3 oda bir salon 400 liraya oturuyorum. Hı hı.
Nerede eviniz?
Zamlanmadı. Macur pazarında oturuyorum. Aydınlıkta oturuyordum. Çok yüksek kiramdı. Oturamadım. Gücüm yetmez. Babadan emekli bir insanım. Gücüm anca ona yetiyor. Buraya geldim. Ama ev sahibim bana devamlı iyi davranıyor. Allah razı olsun.
Konya'daki ev fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yüksek mi?
Çok yüksek. Yani maddi durumu hadi ben iyiyim diyeyim. Çok insanlar ödeyemez. Aileler ödeyemez. Benim şu anda çocuğum da yok. Ben kendim zor geçindiğim halde onlar nasıl geçiniyor bilemem.
Yani asgari ücrete oranla yüksek bir artış var kiralarda. O yüzden de asgari ücretle çalışanlar kiralarını yetiştiremiyor. Yani zor durumda kalıyor insanlar.
Ne kadar kira ödüyorsunuz?
2500 TL.
Vallahi ne düşünebilirim biliyor musunuz? İnanılmaz derecede ev sahipleri şu an bütün herkesin kanını emiyorlar. Antalya'da yaşıyorum. Burası Konya. Antalya'dan arkadaşlar geliyor. Ev bulamıyoruz. 5 milyar, 6 milyar, 7 milyar, 10 milyar. Antalya'da ev kiraları ne kadar biliyor musunuz? Savaş bize vurdu arkadaşlar. 20 milyar. Yani 10 milyar. Bakın bunlar gerçek, ciddi söylüyorum. Ha benim şu an oturduğum ev sahibi gerçekten hani kendisine çok teşekkür ederim. Gerçekten uygun fiyata, yani vicdanlı bir insan. Ama şu an ev arıyorum. Hani ev aramam gerekiyor şu an. İnanılmaz derecede evler kötü. Bakın 4 duvar ama fiyatlar 7,5 milyar. Ya insaf diyorum, insaf. Yani Allah aşkına insaf. Yani şu an insanlar asgari ücretle yaşıyor. Yapmayın. Bu asgari ücretin ne kadarını insanlar ne yiyecek, ne içecek? Yani gerçekten devlet büyüklerinden rica ediyorum. Allah rızası için el atsınlar bu konuya. Tamamen yani bu halk şu an perişan. Yani 3 çocuğu var. Hırsızlık arttı diyorsunuz arkadaşlar. Niye arttı? Evine ekmek götüremiyor insanlar. Tamam çalışıyor insanlar, çalışmıyor değil.
İnanın öğrencisi de çalışıyor, çocuğu da çalışıyor, okuldan çıkan çocuklar çalışıyor, benim çocuklarım çalışıyor. Üniversiteden gelen de çalışıyor, liseden çıkan da çalışıyor. Benim 15 yaşındaki çocuğum gece saat 3'e kadar bakın evlere servis yapıyor. Yetmiyor. 125 lira para aldı çocuk. Nereye harcasın bunu? Yani inanın hani bu ev kiraları, yani tamam ev sahiplerini de anlıyorum. Bakın daha dün yine baktım. Ne yazıyor biliyor musunuz? Diyor ki memur olacak, karısı da çalışıyor olacak, düzenli paramı ödüyor olacak diye şartlar koşmuşlar. Ya herkes devlet memuru değil. Artı devlet memuru ne kadar alıyor arkadaşlar? Bu insanlar hiçbir şey yiyip içmesin mi? Bu insanların hiçbiri arkadaşlar yaşamasın mı? Yani Allah rızası için yaşlılarımız 76 yaşında, 80 yaşında hala çalışıyor ya. Yapmayın, gözünü seveyim. Yani ciddi manada işte yok pahalılık var diye, şu var diye, bu var diye herkes bunu kendi adına kullanıyor. Yarın ciddi manada bu insanlar patlar. Ya sen tamam imzayı atacak, gelecek sonra senin evin tahtasını, döşemesini söküp gidecek. Çünkü onun da canı yanıyor. Çünkü sen onun canını yakıyorsun, o insan da senin canını yakıp gidecek. Yapmayın bunu. İnsaflı olun, insanlara hani onlar da düzenli paralarını ödesinler ama ne olursunuz bu insanlara yaşama hakkı tanıyın.
Çok arttı yani. Yakında sokakta yaşayacağız böyle giderse.
Ne kadar kira ödüyorsunuz?
Şu an 1100 lira ödüyoruz.
Nerede oturuyorsunuz?
Kent Plaza'nın arkasında oturuyoruz. Ya ev zaten çok iyi bir ev de değil. Ama 1100 lira ödüyoruz yani. Çok saçma.
Yani burada ev sahiplerinin ben biraz acımasız olduklarını, acımasız davrandıklarını düşünüyorum açıkçası.
Genel olarak bütün Konya'da, bütün Türkiye'de ev kiraları son derece arttı. Ama bunun sebebi konut sıkıntısından ziyade bence mülteciler. Yani mülteciler ne kadar fazlalaştıkça o kadar konut sıkıntısı yaşanıyor ve kiralar artmaya devam edecek böyle giderse. Ev sahipleri de bu durumdan müzdarip aslında ama yani genel olarak kiracılar daha çok sıkıntı çekiyor. Çünkü hem oturacak evleri bulamıyorlar hem Suriyelilere daha fazla kiraya satıyorlar evleri, daha fazla kiralıyorlar. O yüzden hani mültecilerle alakalı diye düşünüyorum genel olarak.
Bence işin içinde biraz da fırsatçılık var diye düşünüyorum. Tabii maliyetler arttı, ev sahibinin de yani kendine göre yükü arttı. Ama tabii bunun belli şartları var, ona göre kira artışlarının ona göre olması gerekiyor. İşte enflasyon hesaplanması, EFE'nin, TÜFE'nin hesaplanması falan derken yani o şartlara uygun olarak ev sahiplerinin bence zam yapması gerekiyor.
Yani gereksiz artış var. Öğrenciler ev bulamakta zorlanıyor yani. Asgari ücret malum. 5000 lira asgari ücret veriyorsa ev kirası 3,5-4 lira. Bunun geçimi var, suyu var, elektriği var, doğalgazı var. Yani pek hayırlı gitmiyor.
Kiracılara Allah yardımcısı olsun. Bu ev sahiplerine de vicdan versin diyelim.
Sonrasında da şu ekonomi olayına geleceğiz illaki. Bir an evvel düzelmesini istiyoruz mutlaka. Herkesin bir gelir seviyesi yükselmesi gerekiyor. Hiçbir şey durduğu yerde durmuyor. Ama maaşlar, her şey hep aynı yerde duruyor. Onun için çok kötü durumdayız. Herkes aynı.
Ev sahibi misiniz, kiracı mı?
Kiracı maalesef.
Ne kadar kira ödüyorsunuz?
Şu anda 1800 lira diyoruz. 1800 lira ama işte bu Efe tüfeğe fırlayıp gidiyor. Efe tüfeğe göre anlaşmalı her şey, kira bedelleri biliyorsunuz. Artık ne çıkacak bilmiyoruz. Şansımıza o ayın sonunu bekliyoruz. <laughs> Ne çıkacak Efe tüfeğe? İnşallah düşürürler de.
Efendim bu ev kiraları hakkında insanlar 5 milyar maaş alıyor, ev kiraları 7 milyar, 5 milyar, 3 milyar. Yani bu insanlar ne yiyip ne içecek? Yani biz müzdaribiz. Çok artıyor. Yani 5,5 milyar maaş oldu ama velev ki her şey fırladı. Yani maaş almadan her şeye zam geldi. %50, %60 kiralar yani 1 milyarken 2 milyar oldu. Yani çok yüksek rakamlar. Allah hakkımızda hayırlısını versin.
Tamamen bireysel olduğunu düşünüyorum. Hani enflasyona dayalı değil, enflasyonu bahane edip fahiş fiyatlar uyguluyor ev sahipleri. Tuhaf olan yanı da şu, insanlar milyonluk evler alıyorlar. 700 bin, 800 bin, 1 milyon, 1,5 milyon. Ev kirasına bakıyorsunuz 2 bin lira, 3 bin lira, 4 bin lira olan yerler var. Araçlar için de aynı şeyler. Adam milyonluk arabaya biniyor, içine koyacak yakıt parası yok. Yakıttan dertleniyor mesela. Daha ne diyelim yani. Enflasyonu fırsat bilip bundan fırsatçılık yaratan halkımız. Yani tek suç hükümette değil.
Ev sahibimiz şu anda oturduğumuz eve %50'den fazla zam yapıyor sanırım. Çünkü geçen seneden biz daha pandemi varken evi tutmuştuk. 900 liraya 3 kişi oturuyoruz. Bayağı iyiydi. Şimdi fiyat arttı.
Ne kadar?
Fiyatını söylemeyeyim.